Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kanalımı tanıtacağım. Evet arkadaşlar, kanalımın adı V MAX. Ee, kanal, kanalımda iki tane admin vardır. Bir ben Enes Furkan, bir de öbür admin Erdem. İki admin. Ee, kanalımda C S G O, e, Euro Truck Simulator, e, Minecraft, Zula, ondan sonra Challenge, ondan sonra benim görevlerim gibi videolar olacaktır. Ee, bu videoda tanıtım videom. Bu videodan e, her perşembe düzenli düzenli videolar kanala yükleyeceğim. Ondan sonra öyle şey, öbür şeyler gibi YouTuber'lara özenerek, özenerek falan değil. Şey, ben baktım, öbür Gmail hesabımda bir tane kanal var, şey varmış, kanalım varmış ama haberim yok benim tabi. Bu kanal üç sene falan orada durmuş, tamam mı? Ben bu kanala bakmadım hiç, umurumda falan olmadı. Şimdi şey, bu sene, bu sene işte geçen sene adam gibi bilgisayara başlayınca şey, kanal açmaya şimdi karar verdim. Çünkü hiçbir şey bilmiyordum geçen sene. Bu sene arkadaşlarım falan da bir şeyler öğret öğretince, kendim bir şey, kendim bana bir şeyler katınca tabii ben de video açtım, şey işte kanal açtım. İnşallah beğenirsiniz yaptığım videoları. Kanalıma abone olmayı ve gelecek videolara like atmayı unutmayınız.